Merhaba arkadaşlar, Bero'nun Dünyasına hoş geldiniz.
Merhaba Bero, nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne oynayacağız Bero?
Clash of Clans.
Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
En son duvarlarımızın hepsini yükseltmiştik arkadaşlar.
Evet.
Şurada iksir depomuzu yükseltmeye vermiştik. Kışlamızı yükseltmiştik.
Evet.
En son bakalım bize biri saldırmış mı? Evet. Bu aralar arkadaşlar güçlü kişiler saldırıyorlar ama.
Evet, bir bakalım.
Bakalım nasıl saldırmışlar. Çünkü bak bu bizden güçlü askerleri falan. Bak büyücüsü falan var Bero.
Büyücü, evet.
Bak şu mavi olan, bak şimdi dev sallıyor bak.
Evet, görüyorum.
Bak yıldırım attı. Bu bizden çok çok güçlü bir köy. Bak büyücü attı, görüyor musun?
Evet.
Bak bunlar büyücü.
Anam ateş atıyor.
Evet.
Baba sen buraya ne yapıyorsun? Tekrar mı yaptın burayı?
Bak bakalım nasıl adam, nasıl güçlü mü? Şöyle bir ziyaret edelim. Ziyaret ediyoruz.
Evet.
Bak ne kadar güçlü Bero, görüyor musun?
Baba duvarlar ne yapıyor?
Duvarları yükseltiyor. Biz de yükselteceğiz.
Evet, ben de.
En son goblini, şu goblini yükseltmeye çalışmıştık. Yükselttik. Şu anda yükseltecek hiçbir şeyimiz kalmadı. İksir depolarımız.
Aa, bomba var orada.
Evet, iksir depolarımız. Şu altın madenlerimiz, iksir toplayıcılarımızı da yükselttikten sonra köyümüzü yükselteceğiz arkadaşlar. Hadi bir saldırı yapalım mı Bero?
Evet, goblin. Goblinler ne zaman?
Goblin bir dahaki sefere yükledim Bero, olacak.
Evet, goblin.
Şimdi bakalım şu klan kalesinde asker var mı? İyi, asker yok. Şimdi nereden saldıralım?
Goblin.
Şuradan saldıralım Bero.
Dev konuşayım mı dev gibi? He?
Konuş Bero.
Öyle.
Şimdi şöyle dur, bombayı şimdi atmayacağım Bero.
Bomba at, bomba. Ben arıyorum şey, bakıyorum.
Bir tanesini şöyle atıyorum. Bir tanesini de böyle atıyorum.
Bombada bomba şey var. Bak o var.
Aa,
Onu atmayacaktın ya. Onu atman değildi ya. Onu atmayacaktık.
niye güzel oldu Bero? Bak şimdi yeneceğiz. Bak daha şey var. Klanımız duruyor.
Klan.
Kalemiz duruyor. Daha kalemizi bak devreye almadık. Hemen bak şuradan binicilerimizi yolladık.
Binici, binici.
Bak binicileri görüyor musun? Bak nasıl vuruyor bak.
Dur, yakından göster.
<laughs> Bak. Hop. Görüyor musun? Bak nasıl gidiyorlar. <laughs>
<laughs> Ne komik.
Bak nasıl
Bunlar ne yapıyor ya? <laughs> Atlıyor.
atlıyorlar Bero.
Kuzu gibi çitlerden atlıyor. <laughs>
Onun adı domuz binicisi, binici.
O nasıl binici?
Bunlar duvarların üstünden atlayabiliyorlar.
<laughs> <laughs> Sadece evde yıkın bari.
Nasıl saldırı yaptık ama ben sana demedim mi kazanırız?
Evet.
Çünkü bu biniciler çok güçlü bu seviyelerde.
Biniciye bak, işte açık binici. Ne yapıyorlar? Para mı çalıyorlar?
Şimdi bak topluyorlar. Bir sürü altınımız, iksirimiz olacak Bero.
Evet. Bitmeyin ya. Kırılıyorlar. Bu için.
Hadi bakalım hepsini alın. Hepsini 3 yıldız istiyorum sizden. 3 yıldız.
3 yılda hiçbir şey kalmadı zaten. Ne bu şunlar?
Hepsini vurun. Hepsini vurun.
Hepsi gitti zaten.
Ve kupa kasıyoruz. Bak bir üst seviye kupaya çıkacağız böyle olursa.
Paraları bitti. Nerede kaldı?
Aa, orada kalmış Bero, görüyor musun bak.
<laughs>
Vurun onu.
Saklamış. Saklamış. Görmesin diye ilk baştan.
Görmesin diye sakla. Hepsini aldık Bero.
Evet.
17.000 altın, 19.000 iksir, 26 kupa aldık.
What the fuck?
80.000 altın, 80.000 iksir.
Oh. Alalım mı?
Aldık Bero.
Aa. Aa. Zengin.
Hazinemize bakıyoruz. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi biriksin.
Zengin oluyor.
Zengin olduk arkadaşlar.
Bu kimler ya? Babaanneninmiş.
Hemen şöyle tekrardan 9 tane dev basıyoruz. 2 tane duvar kırıcı. 19 tane okçu, 2 tane goblin basıyoruz arkadaşlar.
Goblin. Goblin koyabiliyor muyuz acaba?
Şimdi yaptım. Aa, dur bakalım burada bir hediye ne alıyoruz? İnşaatçı düşmanı.
Aa, onu alabiliyoruz.
5 tane.
Zümrüt.
Şey alabiliyor muyuz? 5, bak 500 yeşil taşımız olunca bir zümrüt mü?
Hayır, zümrüt, zümrüt. Zümrüt.
Öyle olsun. 500 tane bak. Gördün mü? Bak ikinci seviyeye geçtim. Bronz 2. Ya.
Baba, yeşil taşlar zümrüt.
Ne yapacağım biliyor musun bu yeşil taşı?
Zümrüt.
500 olunca zümrütü. Bir tane daha şu inşaatçıdan alacağım.
Evet. What the fuck?
Hemen bir tane daha saldırı yapalım Bero.
Bu ne?
Ama bu sefer şey yok. Sen söyle.
Baba giriş yapmış. Giriş yapma.
Giriş yapmış. Evimize hoş geldiniz diyor. <laughs> Güzel bir saldırı istiyoruz. Klan askerlerimiz yok ama bu sefer.
Evet.
Klan asker alamadık. Oo, bu çok iyi de. Bero bu çok iyi ama bu sefer şey yok. Sen söyle.
Havai fişek var.
Dur bir bakalım şuna.
Havai fişek var.
Ah be. Klan askeri çıkmasaydı belki alırdık ya.
Havai fişek var ama. Havai fişek.
Havai fişek var. O önemli değil Berom ya.
İşimiz bitti.
Evet, şu balonları biz maalesef öldüremeyeceğiz.
Koy koy.
Allah Allah, ne yaptın? Goblin geldi. Goblin geldi. Goblin. Goblin geldi baba.
Evet.
Atacağına goblini.
Atacağım Bero, bir saniye.
At goblini. Heyecanlandı, bak goblini at. At.
O balon hepimizi öldürdü arkadaşlar ya.
Goblin.
Neyse en azından biraz altın alalım.
Goblinler altın mı çalıyordu?
Evet bak onlar direkt altına hücum ediyor bak ama öldüler.
Puh.
Çok kötü bir saldırı oldu çünkü klanda balon çıktı arkadaşlar. Balona bir şey yapamadık.
Balon gittiler.
Evet çok kötü bir saldırı yaptık ya.
En kötü buydu. He, bak ta nereden ateş ediyor.
Askerler eğer burada şimdi binicim olsaydı şimdi hepsini alırdım Bero.
Evet, binici bitti.
Evet %4'te kaldık. Çok kötü bir saldırı yaptık. Çok kötü oldu Bero.
Al al altınları al.
Altınlar alalım. Asker biriktirelim.
En kötü bu oldu.
Çok kötü oldu Bero ya.
Ya Goblin'i iki tane mi aldın tekrardan?
Goblin hani şu olsun diye elimde şu olursa iki goblin bütün altınları toplarım diye yaptım.
2, 3, 2, 1, 2, 3, 4. 4 tane aldım.
Evet şimdi ne yapalım biliyor musun Bero? Şu şeyleri yükseltelim. Dur. Bu en son seviyede.
Baba.
Bunu yükseltelim. 3 saat 6 efendim Bero.
Bak şimdi gemiyi tamir edebiliyorduk.
Gemi onlar da bir üst seviye yani şu köy binası 3.
Tamam.
seviye ya 4. seviye yükselttiğimiz zaman olacak.
Oh.
Yükselteceğiz. Ya bir sonraki bölümde ya da ondan sonraki bölümde yükselteceğiz arkadaşlar. Onun için bizi takip etmeyi unutmayın. Ne diyoruz Bero?
Like atın, abone olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.